Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem lezzetli tavuklu şehriye salatası yapacağım. Hadi hemen başlayalım. Şimdi bu aşamada bir paket tel şehriyemizi tavamıza alacağız. Yağ falan dökmeyeceğiz. Rengi dönene kadar kavuracağız. Ardından haşlamış olduğumuz tavuğun suyu ile bunu güzelce pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu rengi dönene kadar kavuracağız. Gördüğünüz gibi renkleri güzelce değişti. Bu aşamada altını kapatıyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz tavuk suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Dikkatli olalım. Üzerini geçecek kadar yaklaşık bir dört su bardağı tavuk suyu ilavesi yaptık. Şimdi tekrar altını açalım. Kısa alalım. Kapağını kapatıp şöyle tuzunu da ilave edelim. Çünkü tavuk suyuma tuz katmamıştım. Pişerken lezzetlensin. Tuz miktarı vermiyorum. Bu tamamıyla size bağlı. Bu şimdi piştikçe piştikçe arkadaşlar birbirinden ayrılacak. Eğer ki su takviyesi gerekirse tekrar ilave ederiz ama bu kadar yeterli bence. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi kapağını kapatıp suyu çekene kadar pişiriyoruz. Evet, bu şekilde pişti. Şimdi ayrı bir kaba alıp soğumaya bırakacağız bunu. Şehriyemiz soğudu. Şimdi şöyle göstereyim. üç yüz seksen gram yani bir şişe kornişon turşumuz var. Yine aynı bir şişe. Şöyle suyunu almayayım. Közlenmiş biberim var. Bir kutu konserve mısır. Bir bağ dereotu. Bunu şimdi eklemeyeceğim. Şöyle kenarları açalım. Bir buçuk kilo haşlanmış tavuk. Bu ölçü yirmi yirmi beş kişilik bir salata ölçüsü. Dilediğiniz gibi azaltabilirsiniz. Ben bütün tavuk kullandım. Dilerseniz but kısmını ve göğüs kısmını kullanabilirsiniz. Son olarak orta boy e, göbek marulun yarısı. Ne ilave ediyorum. Hadi bakalım, bunun içine karıştırabilirsem benden alası yok. İmkansız gibi duruyor değil mi? Şimdi pek tabii bunun içinde karıştıramadım doğal olarak. O yüzden tencereye dökeceğim. Sonra karıştırma işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle çeyrek limon, tuz ilavesi yapalım.
dört yemek kaşığından biraz fazla sıvı yağ. Bu lezzetlendirme aşamasını yoğurt ve mayonez koyup tadına baktıktan sonra tekrar arttırabiliriz. Şimdi temkinli gidiyorum. Çok fazla tuz ilavesi yapmadım ki lezzeti kaçmasın. Şimdi yoğurdumuzu ekliyoruz. bir kilo iki yüz gram yoğurt ilavesi yaptım. Biraz da mayonez ilave edeceğim. Şöyle üç yemek kaşığı da mayonez. Güzelce karıştıralım. Ardından tekrar tadına tuzuna bakıp limon ya da tuz ilavesi gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar ufak bir tuz ilavesi yaptık. Dediğim gibi tatlandırma aşamasını siz daha sonra gerçekleştirebilirsiniz. Bir bağ dereotunu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Muhakkak deneyin derim. Çok güzel bir lezzet. Yiyenlerden tam puan alıyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, zil tuşuna basmayı ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.